Bugün yirmi üç Haziran Cuma, A bir Capital'den herkese günaydın. Merkez Bankası Haziran ayı Para Piyasası Kurulu toplantısında politika faizini yüzde sekiz virgül beşten piyasa beklentilerinin altında yüzde on beşe yükseltti. Büyümeyi gelişmekte olan ülkeler seviyesinde sağlarken katlandığımız üç katı enflasyondan dolayı ve mevduat faizlerinin yüzde otuz beş ila kırk, enflasyonun da yüzde kırk olmasından dolayı hem faiz seviyesi hem de metin ilk karar için yeterince şahin görünmedi. A B D hisse senedi piyasaları güne haftalık işsizlik maaşı başvurularının beklentilerinin üzerinde gelmesinin yarattığı olumsuz etkiyle satıcılı başladı. İkinci el konut satışları ve öncü göstergeler endekslerinin piyasa beklentilerinin üzerinde gelmesi ekonomik aktiviteye yönelik endişeleri bir miktar hafifletse de volatilite Fed Başkanı Powell'ın Senato konuşmasında da takip edildiği günde gün sonuna kadar devam etti. S and P beş yüz ve Nasdaq Birleşik Endeksleri günü sırasıyla yüzde sıfır virgül dört ve yüzde bir artış göstererek bu hafta ilk kez pozitif kapattı. Euro bölgesi hisse senedi endeksleri satıcılı bir seyirle başladığı günde Avrupa Merkez Bankası'nın politika faizini son on beş yılın en yüksek seviyesine çıkarmasının da etkisiyle genel olarak satıcılı sürdürerek günü eksi yüzde bir virgül üç ila artı yüzde sıfır virgül bir değişimlerle sonlandırdı. Amerika tahvil piyasasında Powell'ın politika faizi konusunda bir veya iki artış daha yapılması gerektiğini belirtmesi satış baskısının sürmesine neden oldu. iki yıllık tahvil getirisi yüzde dört virgül yetmiş dokuza, on yıllık tahvil getirisi yüzde üç virgül yetmiş dokuza yükseldi. Dolar endeksi günü yüzde sıfır virgül üç artışla yüz iki virgül dörtten kapattı. Brent petrol aktif vadeli kontratı E I A raporunda haftalık ham petrol stoklarında üç virgül sekiz milyon varil düşüşe rağmen benzin stoklarında beş yüz bin varil artış görülmesi ve başlıca merkez bankalarının faiz arttırımlarının ekonomik aktivite üzerindeki yavaşlatıcı etkisinin küresel bazda hissedileceğine ilişkin beklentilerin etkisiyle günü yüzde üç virgül dokuz kayıpla kapattı. Altının ons fiyatı Başkan Powell'ın faiz artışlarına ilişkin Senato'da çizdiği şahin duruşun devamı sonrası tahvil getirilerinde görülen artışın etkisiyle yüzde bir geriledi. Haftanın son günü yurt içinde ekonomik güven endeksi ve dış ticaret rakamları açıklanacak. Yurt dışında İngiltere perakende satışları ve öncü P M I verileri takip edilecek. Yeni alım için beş bin beş yüz üç direncinin üzerinde kalıcı hareketleri beklemenin yararlı olacağı kanaatindeyiz.
beş bin beş yüz üçün aşılması sonrasında beş bin yedi yüz dört beş bin yedi yüz otuz direnç bandına kadar hareketin de devamı beklenebilir. beş bin üç yüz otuz seviyesini ise ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.